Tamam mıyız? Kıymetli basın mensupları, öncelikle davetimize icabet edip buraya teşvik ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Konuşmama başlamadan önce geçtiğimiz günlerde Kahramanmaraş merkezli iki büyük deprem yaşadık. Bu depremlerde vefat eden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Değerli basın mensupları ve ekranı başında bizleri takip eden Akçaabat'ımızın güzide insanları, hanımefendiler, beyefendiler. Adım Okan Koç, 1985 Akçaabat doğumluyum. Sırasıyla ortaokul, liseyi burada tamamladım. Banka ve sigortacılık bölümü mezunuyum. Ayrıca işletme bölümü mezunuyum. Ankara'da da 2 yıl çalıştım. 9 yıldır da burada esnafım. Buraya toplanmamızdaki amaç, bu cumartesi günü yapılacak olan Akçaabat Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi seçimi öncesi siz değerli insanlara niye aday olduğumuzu ve göreve geldiğimizde neler yapacağımızı açıklamaktır. Niye aday olduğumuza ve neler yapacağımıza geçmeden önce bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Ben 2021 yılına kadar hiçbir partiye üye olmadım. 97 yıllarında ortaokul zamanlarımda rahmetli Erbakan Hoca'yı tanıdım. 2011 şike sürecine kadar AK Parti'yi destekledim. Ondan sonra da 2018 yılına kadar da MHP'ye oy verdim. 2019 yılında Bağımsız Belediye Başkan adayı oldum. Şimdi de Gelecek Partisi Akçaabat İlçe Başkanıyım. Yarınki kooperatif seçiminde kıymetli ortaklar bu görevi bize layık görürse ilçe başkanlığından istifa edeceğim. Bunu buradan duyurmak istiyorum. Tüm sivil toplum kuruluşlarına ve tüm siyasi partilere eşit yakınlıkta olacak her bir ortağımızın ve Akçaabat'ımızın hizmetinde olacağım. Sevgili Akçaabatlılar, Akçaabat olarak avantajımız nüfusumuzun ve nitelikli insanlarımızın fazla olması.
Dezavantajlarımız ise bir araya gelemeyişimiz, değerlerimize sahip çıkamayışımız, sorumluluktan kaçmamız ve cesaret gösteremeyişimizdir. Bugün buradan tüm Akçaabat'a haykırıyorum. Sorumluluktan kaçmayalım. Etrafımızdaki insanlara destek verelim. Sorumluluk almak isteyenleri yermeyelim. Çünkü biz sorumluluk almaz, etrafımıza destek vermez, sorumluluk almak isteyenleri de yerer isek başka illerin veya ilçelerin 31 yaşındaki gençleri bazı kurumlara müdür olur. Bu örneği niye verdim? Geçenlerde sosyal medyada bir habere denk geldim. 31 yaşında kurum müdürü yazıyordu. Bizim Akçaabatlı olarak 31 yaşında kurum müdürümüz var mı? Ben bilmiyorum. Gelelim konumuza. Makamlar birilerinin tekeli olmamalı ve bunu derken aday da çıkmalı. Kimse o bıraksın biz gelelim diye beklemesin. Eğitimine, vizyonuna, iş deneyimine güveniyorsa ve proje bazlı çalışır, değer katarım diyorsa her makama aday olabilir. Biz değişimden ve gelişimden yanayız. Tüm ortaklara esnaf kredisinin yanında proje desteği, üretim desteği, pazarlama desteği ve satış desteği vereceğiz. Ortakları bir araya getireceğiz. Mesela tekstille uğraşan 2 veya 3 ortağı bir araya getirip bir çorap atölyesi veya iç çamaşırı atölyesi açsak en az 10 kişi çalışsa güzel olmaz mı? Ya da sanayi esnafından iki ortağı bir araya getirip küçük bir çivada üretsek Renault gibi markalara yan sanayi üretimi yapamaz mıyız? Bakınız Trabzon'da Hekimoğlu Demir Döküm var. Küçük küçük başlamış, şimdi yüzlerce çalışanı var. Biz buna benzer hizmetleri hayata geçirmek istiyoruz. Gelelim kredi konusuna. Esnafımızı en çok mağdur eden kısım burası. Kişiye özel uygulamayı kaldıracağız. Elden dosya parası, keşif parası ve benzer almayacağız. Kredilerde esnafımıza esneklik yapacağız ve rehin konusunda esnafımızın mağduriyetini gidereceğiz. Ne mi yapacağız? Kredi kullanmak isteyen ortaklarımız kefilim var diyor ise 150 bin TL'ye kadar bir kefil şartı getireceğiz. Evini arabasını rehin etmeyeceğiz. Kefilim yok ama evim, arabam, dükkanım var diyor ise aldığı kredi değerinde sadece bir rehin yapacağız.
Bundan önce kullandığı kredilerde fazla fazla olan rehinlerin tümünü kaldıracağız. Örneğin kişi 300 bin lira almıştır. Karşılığında kefil vermiştir. Evini rehin vermiştir. Arabasını rehin vermiştir. Eğer 300 bin lira karşılığında iki kefili varsa biz o rehinleri kaldıracağız. Eğer kefili yoksa, bir evi bir arabası rehinliyse biz sadece bir tanesini rehinli tutacağız. Diğerini kaldıracağız. Kıymetli Akçaabatlılar, bizim Akçaabat'a dair hayalimiz var. Gelin hep birlikte bunu gerçekleştirelim. Seçimli kongrenin kapalı sandık usulüyle yapılacak şekilde çalışma yapacağız ve beyaz pusulalarımızla orada olacağız. Bizim kimseden korkumuz yok. Divana imzalı genelge sunacağız. Divan başkanını da Akçaabatlılardan seçeceğiz. Bunların hepsine salonda olanlar karar verecek. Salonda olun, hakkınızı arayın. Kıymetli ortaklar. Bu bizim bir dönüşümüz olacak. Bir değişimden yanaysak biz bunu sağlamamız lazım. Yarın saat 12'de herkesi Remzi Düğün Salonu'na davet ediyorum. Ayrıca bugün onu da belirteyim. Akçaabat'ımızın düşman işgalinden kurtuluşunun 105. yıl dönümü dolayısıyla tüm aziz şehitlerimize ve gazilerimize rahmet diliyorum. Yine bu gece mübarek Miraç Kandili, tüm bizi takip edenlerin, tüm halkımızın, tüm İslam aleminin Miraç Kandilini kutluyor, hayırlara vesile olmasını diliyorum. Saygılarımla Okan Koç.